Merhaba güzel gönül. Bu akşam sana Şambala çok boyutlu şifa enerjisiyle kalp çakra aktivasyonu uygulanacaktır. Öncelikle en önemli kural, meditasyona başlamadan önce sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda kulaklık ile dinlemektir. Ve seanstan önce ve sonra mutlaka bir bardak su içmeni öneriyorum. Kalp çakra sevginin merkezidir. Sevgi, merhamet, hoşgörüyü temsil eder. Kalp sistemi ve akciğer ile ilişkilidir. Göğüs kafesinde yer alır. Dengelemek için kendimizi sevmek, şükretmek, doğada vakit geçirmek, mutlu olacağımız aktiviteler yapmak, yeşil, pembe tonlarında giyinmek, yeşil yapraklı sebzeler yemektir. Kalp çakra dengede olduğu zaman tahammül duygusu gelişlemeye başlar. Ve bütün varlıklar sadece var oldukları için kabul edilir ve sevilir. Bu merkez kapasitesinde çalıştıkça insan egosunun sınırlarını aşabilir. Diğer insanlarla, bitkilerle, hayvanlarla, kısacası tüm hayatta bütünleşebilir. Bu çakra insanlık merkezidir. Kalp çakrası dengede olduğunda insan korkusuz, endişesiz, cesaretli, güçlü ve cömert olur. Ve kendine daha çok güvenir. Kendi hatalarını düzelterek ve yeteneklerine daha çok inanır, diğer insanları daha çok sevmeye başlar. Hadi o zaman gel seninle ilk önce kalp çakra olumlamalarımızı yapalım. Sonra seansımıza geçelim. Şimdi derin bir nefes al. 4 saniye tut ve yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al. 4 saniye tut ve yavaşça ver.
Şimdi tekrar et lütfen. Hayatın bana getirdiği değişiklikleri sevgiyle kucaklıyorum. Ben değişiyorum. Hayatım değişiyor. Ve ben bu durumdan çok keyif alıyorum. Hayatın bana verdiği sorumlulukları sevgiyle taşıyorum. Bağışıklık sistemim kusursuz çalışıyor. Bütün duygularıma evet diyorum ve güveniyorum. İçimdeki sevgiyi gün geçtikçe büyütüyorum. Derin nefes al ve yavaşça ver. Evet güzel ruh. Şimdi eş zamanlı, yüksek frekans yüklü Şambala kalp çakra meditasyon seansımıza başlayabiliriz. Her zaman söylediğim gibi lütfen seans sırasından önce ve sonra bir bardak su içmeyi, sessiz bir ortamda kulaklık ile katılmayı unutma lütfen. Nefesini alırken gözler yavaşça kapansın. Dil damağa hafife yapışık. Şambala çok boyutlu şifa enerjisini aktive ediyorum diyerek nefesini ver. Derin bir nefes al. Şambala çok boyutlu şifa enerjisini aktive ediyorum diyerek nefesini ver. Ve dilini serbest bırak. Bu çalışmada kalp çakrandaki blokajların temizlenecek ve dengede çalışmasını sağlayacağız. Kalp çakrasını tıkayan duygu, üzüntü ve kederdir. Artık bu duyguları salıverecek ve kendimizi özgürleştireceğiz. Şimdi tekrar derin bir nefes al ve yavaşça ver. Ve tekrar et. Şambala çok boyutlu şifa enerjisini kabul ediyor ve kalp çakramın şifalanmasına niyet ediyorum diyebilirsin. Sakin, derin nefesler alıp vermeye devam et lütfen.
Kendini tamamen rahat bırak. Bu esnada meditasyon boyunca ben de eş zamanlı sana Şambala çok boyutlu şifa enerjisiyle kalp çakra şifa enerjisini uyguluyor olacağım. Her nefes alışverişinde bedenin daha da rahatlıyor. Bütün kasların gevşiyor. Ayakların tamamen rahat. Dizlerin, bacakların iyice gevşiyor. Kalçan ve sırt kasların oldukça rahat bırak. Kolların, boynun her nefes alışverişlerinde biraz daha gevşiyor. Yüz kasların, alnın, zihnin şu andan itibaren rahatlıyor ve gevşiyorsun. Çok sakinsin ve tamamen dinginsin. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Ve tekrar et lütfen. Şambala çok boyutlu şifa enerjisini aktive ediyorum. Lütfen tüm dikkatini sadece kendine ve nefeslerine odakla. Artık iyice rahatlasın. Gevşe ve tekrar et. Şambala çok boyutlu şifa enerjisini aktive ediyorum. Kalp çakramın en iyi haline gelinceye kadar şifalanmasına niyet ediyorum. Nefeslerini kalbinden alıp vermeye devam et lütfen. Derinleşmek ve rahatlamak için kendine izin ver. Şimdi kendini yemyeşil bir alanda hayal et. Hava çok güzel. Yemyeşil ağaçların olduğu ve akan derenin sesine odaklan. Etrafında yeşil zümrütlerin olduğu, yeşim taşların, yeşil akiklerin, pembe kuarsların ve yeşil turmalin taşlarından ışıl ışıl parladığı o derenin güzelliğine odaklan.
Her nefes alışverişinde genişliyorsun. Ve genişledikçe suyun ve taşların ışıltısı daha da büyüyor ve yüzüne yansıyor. Göğsünün tam ortasında bulunan kalp çakrana odaklan lütfen. Kalp çakrandan bedenine parlak yeşil bir ışığın girdap şeklinde dönerek girdiğini hayal et. Nefes alıp verirken bu ışık bedenine girsin ve nefes verirken rahatça çıksın. Şu an Şambala çok boyutlu şifa enerjisi tüm bedeninde çalışmaya devam ediyor. Nefesinle bu ışığı ve şifa enerjisini içine rahatça çek. Ve nefesini verirken rahatça çıkar. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Kendini bu bulunduğun alanın büyüsüne, ışıltısına ve güzelliğine odakla. Şu anda senin başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Sadece sen. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bu şifalı yeşil ışık şu andan itibaren kalbindeki tüm blokajları temizliyor. Şimdi hayatını gözden geçir lütfen. Üzüntü ve keder hissetmiş olduğun sahneleri hatırla. Belki terk edildiğin, yalnız bırakıldığın, dışlandığın, yapayalnız hissettiğin sahneler. Bu sahneler birer birer gözünün önünde geçerken nefesinle her sahnede hisset ve hissetmiş olduğun görüntüyü serbest bırakabilirsin.
Alanından tamamen çıkartıyorsun. Artık bu duyguya ihtiyacın yok. Tüm zamanlardan taşıdığın kırgınlıkları serbest bırak. Şu an daha yüksek bir bilinç halindesin. Ve şimdi, tam da şimdi yapabilirsin. Asla unutma. Her zaman olması gereken olur. O an tam da olması gerekiyordu. Hayatı deneyimlerken bu kişiler, durumlar olması gerektiği için varlardı ve olması gereken oldu. Artık bu üzüntüleri üzerinde taşımana gerek yok. Olan her şey geçmişte kaldı. Şimdiki bilincinle o zamanlar hissetmiş olduğun tüm üzüntü, duygu ve düşünceleri rahatça bırakabilirsin. Ve bununla beraber derin bir nefes al ve yavaşça ver. Şimdi benimle beraber tekrar et lütfen. Şambala çok boyutlu şifa enerjisini aldım, kabul ettim. Kalp çakramın en iyi haline gelinceye kadar şifalanmasına izin veriyorum. Şambala çok boyutlu şifa enerjisini aldım, kabul ettim. Kalp çakramın en iyi haline gelinceye kadar şifalanmasına izin veriyorum. Şambala çok boyutlu şifa enerjisini aldım, kabul ettim. Kalp çakramın en iyi haline gelinceye kadar şifalanmasına izin veriyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça ver.
Her nefes alışverişinde geçmişte kalan ve hala üzerinde taşımakta olduğun üzüntü ve kederleri, üzerinde taşımakta olduğun tüm duygu ve düşünceleri şimdi yüksek frekans enerjiyle serbest bırakabilirsin. Sen nefes alıp verdikçe yeşil ışık kalp çakranda dönerek daha parlak hale geliyor. Bu ışığın sıcaklığını hisset. Bu sıcaklık kalbinden tüm bedenine yayılsın. Hisset. Bu yeşil ışıkla gelen enerjinin seni şifalandırdığını ve tüm negatif duygu, düşüncelerden arındığını fark edebilirsin. Hisset. Bu ışık sana huzur veriyor. Her nefes alışverişinde bu yeşil ışık kalp çakrandan girip tüm bedenine yayılıyor. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Ve şimdi hayatında sevgi ve şükran hissini en yoğun olarak yaşamış olduğun sahneyi hatırla. En mutlu olduğun, hayatında sana en güzel duygular yaşattığı o ana, o sahnede hisset kendini. O sahnede hissetmiş olduğun hissin tüm hücrelerine yayılmasına izin ver. Ve bu duyguda kalarak tekrar et. Şambala çok boyutlu şifa enerjisini aldım, kabul ettim. Kalp çakram artık en iyi ve en güzel haline geldi. Ben benim. Ben sevgiyim. Sevgi olduğumu hatırlamayı seçiyorum. Ben aşkım. Aşkın en güzel halini yaşamayı seçiyorum. İçimdeki sevgiyi sürekli büyütüyor ve genişletiyorum.
Kendimi derin bir şekilde seviyorum ve kabul ediyorum. Kendimle ve dünyayla barış içinde yaşamak bana mutluluk veriyor. Bütün duygularımı seviyor ve kabulleniyorum. Doğa ve hayvanlara sevgi ve şefkat hissediyorum. Her geçen gün insanlara karşı sevgim katlanarak artıyor. Ben benim. Ben sevgiyim. Ben aşkın ta kendisiyim. Saf sevgi olduğumu hatırlamayı seçiyorum. Bu duyguların ve bu hislerin en iyi ve en yüce şekilde alanıma, bedenime ve kalp çakrama yüklenmesine izin veriyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bir süre bu duyguda kal lütfen. Bu esnada nefeslerine ve sadece kendine odaklan. Şimdi bulunduğun yere, ana geri dönebilirsin. Ve bedenine yavaşça yerleş. Yavaş yavaş bedenini hissetmeye başla. Parmaklarını, ellerini, ayaklarını, başını ve tüm vücudunu hisset. Ve yavaşça hareket ettir. Nefes alıp vermeye devam et.
Şambala çok boyutlu şifa enerjisi hayatına mucizeler getirsin. Kendin için yaptığın bu katkı katlanarak sana geri dönsün. Bu seansı benimle yapmayı seçtiğin için teşekkür ederim. Sevgi olsun, ışık olsun, şifa olsun. Gözlerini hafifçe açabilirsin. Seansımız sona ermiştir. Bir sonraki seansta görüşmek üzere. Sevgiyle kal.